An kurumsalda çalışan arkadaşlar vardır, kurumsal firmalarda. Hani bazen der ya müdür, arkadaşlar akşam toplantı yapacağız. Hele bir de cuma akşamına denk getirirler. Hele bir de çıkış saatine denk getirirler bazı şerefsizler. Hepsi de yaşadık çünkü bunu. Tam çıkacağın saat servis bekliyor, araç bekliyor. Aşağıda eşin, çocuğun, karın bekliyor belki. Gelir son saate böyle toplantı koyar. O toplantıda da onun tatili, onun hafta sonunda nereye gideceği, kahvaltıya oraya gideceği, bilmem ne alışveriş merkezi açılmış, şuraya gittim, buraya gitmeden geçilmez. Konu oraya gidiyor, konu doğum günlerine, neye benziyor biliyor musunuz? Aramızda anne baba olanlar vardır. Genelde annelerin sıklıkla yaptığı hatalardan biridir. Oğlum yemek hazır, oğlum yemek hazır, oğlum yemek hazır, oğlum yemek hazır, oğlum yemek hazır. Duymuyor değil mi? Bir de bazen baba gidiyor. Oğlum geliyor musun yemeğe? Tamam babacığım geliyorum. Bazen aynı şeyi sürekli tekrar etmeyeceksin hayatta.